Arkadaşlar hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bu videoda yeni gelecek dengelemeleri konuşacağız. Biliyorsunuz ki sneak peek'ler yayınlandı ve dengelemeler açıklandı. Bu videoda dengelemeleri size göstereceğim. Ee, güncelleme günü salı günü, yani yarın. E, güncelleme geldiği zaman bu dengelemeler oyuna eklenmiş olacak. Aynı zamanda yeni hiperler de gelecek. Oyunda farklı farklı değişiklikler de olacak. Ee, video geçmeden önce like atıp abone olursanız çok güzel olur. Çünkü çok yavaş abone oluyoruz. Bana alttan destek olabilirsiniz deyip ilk dengelememizle başlayalım. Arkadaşlar Brown hiperine bir buff var. Brown hiperi şu anda beş yüz vuruyordu bir tane mermisi. Artık beş yüz yerine yedi yüz elli vuracak. Yani normal ultisi Brown daha fazla vuruyordu. Hiperli ultisi daha az vuruyordu. Öyle bir saçmalık vardı bunun hiperinde. Artık e, o saçmalığı düzeltmişler. Brown hiperli ultisi daha fazla vuracak. Rico'nun birinci aksesuar hasarı sekiz yüz doksan altıya düşürülüyor bin yirmi dörtten. Yani bu da zaten çok fazla vuran bir aksesuardı. Bunu da acil nerflenmesi gerekiyordu. Bu aksesuarın da hasarını azaltmışlar. Evet, bildiğiniz gibi Frank rework alıyor, yani değiştiriliyor. Artık canı ne kadar azalırsa o kadar hızlı balyozunu aşağı vuruyor. Yani daha hızlı vuruyor aslında. Yani bu rework onu acayip bir şekilde güçlü yapacak. Çünkü o kadar hızlı vuruyor ki yani neredeyse Ruff'ın ilk geldiği halindeki gibi seri ateş ediyor. Bir anda rakibi öldürebiliyor. Yani Frank önümüzdeki metada çok güçlü olacak karakterlerden bir tanesi. Aynı zamanda da hiper şarj alıyor bildiğiniz gibi. Mandy'ye bir buff'ımız var. Ulti dolumu beş vuruştan dört vuruşa düşüyor. Yani ultisini daha hızlı dolduracak. Aynı zamanda ultisiyle bir kişiye vurduğu zaman da geri iki tane vuruş yaparaktan tekrardan ultisini kasabiliyor. Yani kısacası Mandy'nin ulti dolumunu bayağı bir hızlandırmışlar. Bu da bence Mandy'yi güçlü yapacak buff'lardan bir tanesi oluyor. Yine Maisie'ye bir buff'ımız var. Maisie'nin de ulti dolumu birazcık artıyor ama ultisiyle ulti dolumu artıyor. Yani şu anda ultisiyle iki kişiye vurursanız bir daha iki vuruş yaptıktan sonra ultisi doluyordu. Artık öyle değil. İki vuruş yaptıktan sonra bir vuruş yaparsanız tekrardan ultisi dolacak. Yani Maisie'ye de bir ulti dolum buff'ı gelmiş. Gördüğünüz gibi artık buradaki bu minicik yer kalmayacak. Vurduğumuz zaman direkt dolacak. Hank'e de bir can buff'ı geliyor arkadaşlar. Canı on bin sekiz yüzden on bir bin iki yüze çıkıyor. Yani çok etkileyecek bir buff değil ama en azından biraz daha canı artmış Hank'in. Angelo'ya iki tane nerf'ümüz var. Öncelikle hasarı dört bin dört yüzden dört bine düşürülüyor. Angelo'ya gelmesi gereken nerflerden bir tanesiydi. İkinci olarak Angelo'ya nerf ulti dolumuna geliyor. Artık iki tam vuruşa değil üç tane tam vuruşa ultisini doldurabilecek. Yani bu nerfler Angelo'yu güçsüz yapmayacak, onu bir söyleyeyim. Ama önceki halinden birazcık da güçsüz olacak sadece. Yine kullanılmaya devam edilecek.
Janet'a bir hasar buff'ımız var. Çok az gözükse de aslında hasar bin dokuz yüz altmıştan iki bine çıkarılıyor. Bu demek oluyor ki altı K yani altı bin canlı karakterleri artık üç vuruşa öldürebilecek. Kit gibi karakterleri mesela üç vuruşa artık öldürebilecek Janet. Ve ben inanıyorum ki Janet'ın bu sefer kullanım oranı bayağı bir artacak. Yani biraz daha metaya ayak uydurabilecek bir karakter olabilir Janet. Ve yedi aydır her zaman nerf alan yine Charlie'ye bir nerf var. Hasarı bin altı yüzden bin beş yüz kırka düşürülecek. Gerçekten artık hasarı bayağı az bir karakter oluyor Charlie. Yani gördüğünüz gibi neredeyse Poco ile aynı hasarı olmuş. İkinci bir nerf ise aksesuarına geliyor. Aksesuarı artık sadece beş saniye hayatta kalacak. O kadar uzun süre hayatta kalamayacak. Charlie de yine bayağı sağlam nerf almış iki tane. Yani bu sefer artık Charlie metadan düşecektir diye düşünüyorum. Melody'ye de yine güzel bir nerf var. Sağlığı sekiz bin iki yüzden yedi bin iki yüze kadar düşürülmüş. bin sağlık düşürülmüş. Melody zaten suikastçı bir karakterdi. Her yere böyle atlayıp zıplayan bir karakterdi. Ve artık böyle canı o kadar fazla olmayacağı için bu kadar rahat hareketler yapamayacaktır. Bu nerf'ten Melody'ye güzel olmuş. Ve geldik inanılmaz güçlü olacak Lily'ye. Arkadaşlar Lily'nin şu an bir tane mermisi var bildiğiniz gibi ve artık iki tane mermisi olacak. Ulti attıktan sonra artık iki mermiyi de rakibe tak tak yapıştırabilirsiniz. Ve inanılmaz seri atış yapıyor. İki mermi arasında bekleme süresi yok. E, bu yüzden Lily aşırı güçlenecek karakterler arasında, yeni metaya girecek karakterler arasında olacaktır. Bu videoda söylüyorum, Lily'yi maxlayabilirsiniz. Lily'yi bir dahaki güncellemeden sonra kullanmaya başlayabilirsiniz. Aşırı güçlü olacak karakterlerden bir tanesi. Sandy'ye bir nerfimiz var. Hiper şarjı bir buçuk ultide doluyordu eskiden. Artık bunu iki buçuk ultiye çıkarmışlar. Yani iki tane ulti atacaksınız. Bir tane de yarım ulti doldurduktan sonra anca hiperiniz dolabilecek. Yani hiper şarj dolumu bayağı bir yavaşlatılmış Sandy'nin ve gelmesi gereken bir şeydi. Sürekli hiperli ulti basıyordu. Artık yani oyun oynatmıyordu Sandy. Bu nerf de Sandy'ye gayet güzel olmuş. Bir diğer rework'ümüz yani değişikliğimiz Meg'e. Meg'in menzili kısalıyor ama aynı zamanda daha fazla mermi atıyor. Yani hasarı azaltılmış ama daha fazla mermi attığı için yani bayağı bir beş bin dört yüzlere kadar hasar verebiliyor tek bir vuruşta. Yani bir de sağlığı yedi bin dört yüzden sekiz bine çıkarılıyor. Meg de bu güncellemede buff alan karakterlerimiz arasındandı. Meta'ya girebilir ya da giremeyebilir. Onu ileriki günlerde göreceğiz beraber. Bir diğer rework'ümüz yani yine değişiklik alan karakterlerden bir tanesi Chester. Chester'ın da şu görmüş olduğunuz birinci yıldız gücü dört mermi atan yıldız gücü artık kendi özelliği oluyor. Yani yıldız gücü olmasa da dört tane mermi atabilecek. Onun yerine gelen yıldız gücü ise ilk aşamasındaki saldırısını yüzde iki yüz güçlendiriyor. Yani iki mermi attığınızda vereceğiniz hasarı tek bir mermide verebiliyorsunuz. Ee, bu da Chester'a güzel bir buff. Aslında değişiklik ama bir nevi de buff sayılabilir. O yüzden Chester da güçlenebilecek karakterler arasında.
Son olarak Draco'ya bir nerfimiz var. Çok fazla nerf gelmemiş. Draco bence daha fazlasını hak ediyordu ama şurada görmüş olduğunuz ultisindeki yüzde yirmi beş azaltma yüzde on beşe düşürülüyor. Yani artık ejderha üstündeyken daha fazla hasar alacak. Ee, evet arkadaşlar, yani dengelemeler bu şekildeydi. Yani siz ne düşünüyorsunuz, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde Lily, Frank ve Meg bence çok güçlü bir karakterler olacak. Ee, ona göre o karakterleri şimdiden maxlamaya başlayabilirsiniz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.